Herkese yepyeni bir bölümden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Assassin's Creed dört Black Flag oynuyoruz bu sefer. Ee, hemen oyun bire giriyoruz arkadaşlar. Ee, ben yaratmıştım. Ee, şimdi arkadaşlar neden böyle gösteriyor? İlk başta şu denizlerde bir savaş yapıyorduk. Ben orayı geçtim. Yani o savaşı atladım. Öyle başlayacağım. Oyunum çok kastığı için ve mesela konuşma sesi önden gidiyor oyundayken, e, ağız hareketleri sonradan oynuyor. Böyle bir saçmalık var oyunda, benim oyunumda kasması. E, o sebepten dolayı ilk, o ilk başlarda bazı konuşmalara geçebilmek için işte şey yaptım. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Find the Assassins diyor. E, oyunu ilk defa oynuyorum. O da sizlerle. Şimdi bu Assassins nerede? Ona biz bir bakacağız.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Nereye gitti ki ben hiç görmedim. Bir dakika, yani haritada falan da öyle bir işaret yok. Acaba şu işaret mi? Bir bakalım. Ee, arkadaşlar yeni bir seri olacak bu, ilerletmeyi düşünüyorum. Oyun kasıyor ama idare edeceğiz artık. Şimdi buradan gide-, gidelim bakalım. Yanlış yoldan gidiyorum gibime geliyor ama doğru sanki ya. Şimdi bu Assassins dedikleri nerede? Ben bu adamı göremiyorum.
Hundred leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
Yok la, buraya gelmeyeceğiz. Ben yanlış yerden mi geldim? Şuradan şöyle bir gidelim. Atla. Ah, yetiştim. Bir dakika bir dur.
Bir dakika, E S C'yi bir basalım. Burada map var mı? Map, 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 map yok. Şuraya biz e, M'ye bastığımızda map çıkıyor mu? Şimdi şurada bir işaret var. Ok işaretiyle gösterilmiş. Yuvarlak içinde. Acaba o Assassin's olabilir mi düş- diye düşünüyorum. Muhtemelen yanlış düşünüyorum. Nereden gideceğiz acaba ya biz o yukarıya? Şöyle bir dakika. Şuradan şöyle gidelim. Buradan şöyle tırman. Tamam. Buradan da böyle gidersek. Umarım doğru yerden gidiyorumdur ya. Bu arada ben şu an dört F P S alıyorum. Ee, ne yaptım la ben? Aba. Ya yanlış yerden geldim ya. Hadi yetişirsin. İşte bu ya. Şimdi ben buraya nereden çıkacağım? Saçma sapan yollardan gidiyorum. Şöyle şuradan hop kenarından. Ya bir dakika, bunun arkasından gideceğim. Oyun ne kadar çok kasıyor ya. Şuraya geçeceğiz. Oradan da karşıda uçacağız. Tamam, anladım. Ih, yetiştik.
Yetişemez o. Ha, ağaçtan tutunuyormuş. Yani ağaçtan tutunmasa yetişemezdi. Bir dakika ya. Map hangi tuşla açılıyor? Yani onu da bilmiyorum. Ve ben buraya nasıl çıkacağım? O çıktı ama geri atladı. Şimdi bir dakika, şuradan şöyle çıkalım. Yok, buradan hiç çıkılmaz. Çıkılır mı? Çıkılır ya buradan. Ne yapıyorsun? Ha, şöyle çıkacağız, tamam. Bir de biz buraya geldik. Evet, burada Assassin's falan yok. Biz neyin kafasını yaşıyoruz? Buradan çıkıyorum. Şuraya çıkacağız herhalde. Ne bitmez bir yermiş. İskelet. Çok kasıyor. Evet, sanırım bu kasmayla ben abone kasamam. Çıksana la. Yok, oraya çıkma. dört F P S alıyorum ya. Şimdi bir dakika, ben niye buraya çıktım? E'ye bas diyor. E'ye basıyorum. Bir F P S arttı E'ye basınca. Ben öyle E'ye şöyle sekiz on kere basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Hadi bakalım. Şöyle sinematikleri geçemiyor muyuz ya? Bunun bir tuşu yok mu? Hadi bakalım, buradan aşağı mı atlayacağız?
Bir dakika, nasıl atlıyoruz? O tuş ne lan? Bir dakika, bunu dediği yukarı tuş ne? Anlamadım ki ben. Oh, yine neye bastım? Şimdi o tuş ne? Şu mu? Bir deneyelim. Bu olabilir. Bir tuş buldum da bu değil gibime geliyor. Bu değil mi lan? Ya şöyle ya. Hadi. Ha tamam, buldum. De çat, havada dengesi bozuluyormuş. Yere çakılıyormuş. Assassin's de neredeymiş ya? Nasıl kılıç çıkartıyoruz bu arada? Ha, şuradan gidiyor. Bir dakika, kılıç nasıl çıkartıyoruz? İşte şimdi onu boş verelim. Böyle çok kasıyor o adam. O adamınki de kassın. Eşit olalım. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Lan yanlış tarafa gidiyorum. Evet. Neredeydi şimdi bu? Bu bayağı bir gitti herhalde. Atlar mıyım lan? Vee, havada bir de kasması yok mu? Adamı deli ediyor. Allah, şu an rastgele koşuyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim.
Deneyecek bir şey bulamıyorum ben bu oyuna bu kadar kasması sonucunda, yani böyle güzel bir seri olur mu? O kadarını bilmiyorum ama seriyi devam ettireceğim. Aslında videoda oyun daha çok kasıyor, yani normalinde çok fazla kasmıyor. Ya ben bu videoyu aslında çekmiştim ama mikrofonun sesi kısıkta kalmış. Burada bağırdığım normal konuştuğum gibi geliyor.
We could work together on this.
İnşallah bu sefer de öyle olmaz. Biz zaten bunun gibi bir yere çıkmıştık herhalde. Tamam hadi izin ver de biz de koşalım. Şuraya şöyle. Atlar mıyım la? Hadi. Hadi lan, yetişemedim. Oyun yere düşerken bile kasıyor ya öyle. üç F P S alıyorum, dörde çıktı. Yani Fraps çok kasıyor bir de. Fraps'siz oynayınca oyun böyle bayağı bir güzel oluyor. Şuraya. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Orası boşluk. Atlamıyor la bu. Tamam. Şimdi. E, ne diyordum? Fraps çok kastırıyor diyordum yani. O ilk başlarda geçtim demiştim ya arkadaşlar, yani oradayken geçerken böyle neredeyse hiç kasmıyordu diyebilirim. Şimdi denize mi atlayacağız biz? Oy bak buralar güzel olmuş. Oyun kassa bile buralar güzel olmuş. Böyle mi gideceğiz? Herhalde böyle. Bir gidelim, şansımızı deneyelim. Şimdi şuraya çıkalım da bari buradan. Oha orada. E vurulduk. Kaç la kaç. Tek işim bu zaten. Assassin'si öldür ha.
Ha kaçıyor, ha kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Üf, nereye kaçıyor? Lan ne yaptın lan? Ya hay. Hiç uğraşmayaydım daha iyiydi. Şuradan şöyle var. Abo, oraya batırdık. Yalnız bu adam iyi zıplıyor ha. Helal olsun, herifler yarım saattir koşuyorlar, yorulma diye bir şey yok. Şunu da öldürelim de videoyu uzatmayalım. Oha, ne yaptın lan? Abo. Olmaz artık. Gitti gitti. Yalnız ekran niye böyle grileşmeye başladı? Hayır, gitti görev. Ya bu kadar kasmayla oradan atlayamam ki ben. İmkansız. Anladık, görevi kaybettik. Hadi geçelim. Nereden başlıyoruz? Bir de görevin en başından başlatıyormuş. Terle oynamıyorum. Valla bu kadar yol geri, geri gideceğiz ya. Oyunu rahatlıkla oynayamasam bile e, grafiklerin güzel yapıldığını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarım çok kasıyor şu an. Hayır. Hayır. Elimin ayarına. Evet, bir de bunun karşıya geçişi var. O şelaleyi nasıl geçiyor? Aman lan in.
Şuradan şöyle gideceğiz artık, tek çare. Ha, biz buradan geçersek daha deminki şelaleyi atlatırız. Buradan diyorum lan. He, rahatlıkla gidiyoruz. Hadi la, hayır yine mi? Hayır, suya atladı salak. Bitti ya. Yine bütün görevi tekrardan yapacak. Allah kahretsin. Bunun da peşinden gidilmiyor ki ya. Ancak kaydet zaten. Bu sefer de yapamazsam videoyu bitireceğim. Diğer bölümde yapacağım. Of. Hadi ya, bu oyun en iyisi. Kasmadan oynamak için e, bilgisayarın düzgün olacak. Bilgisayarda oynayamıyorsan PlayStation'da oynayacaksın yani, mantıklısı. Şuraya atla. Oh be, tamam. Bunun tam arkasında olacaksınız. Kasma ya. Ondan neredeyse hiç kasmıyor. Hayır. Şuraya atla ha. Hadi. Dur ya, şuradan gideceğim. Dur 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 dur. Ya yine atladı ya. Hadi hadi azıcık hızlı ol. E, ikimiz de hareket halindeyiz. Şu siyah şeyi ekrandan çeker misiniz? Ya yine gitti ya.
Oradan atlayamıyorsun. Bu ne saçmalık ya. Çok saçma olmuş. Atlanmıyor oradan. Of, yap yap da bitmiyor ya. Burada takıldım kaldım. Neyse hadi bir kere daha deneyelim. Bu görevi yapabilirsem inşallah bu bölümde. Koş salak koş. Of, salak salak bekliyor ya. Lan shift tuşu kırılacak, bu ne ya? Dalga geçiyor ya. Çok şükür. Lan shift tuşu kırıldı ya ben basana kadar. Ya abi ya niye sağa sola gidiyor bu salak ya? Valla benim oyundaki Edward'ın kafasında sorun var. Şu tarafa atla işte. Şuraya doğru şöyle bir gidebilirsem kırk metreye geçince zaten direkt gidiyorsun. Ben de buradan karşıya atlayamıyorum ya. Sorun orada. Hadi şimdi bir atlarsam. Oh be. Lan gidiyoruz ya işte, daha ne istiyorsun? Edward senin kafanda sorun yoksa ben de neyim ya? E burada iki saat dondurursa oyun böyle olur. <clears throat> Saçmalık ya. Orada adam bu benim daha deminki geldiğim yere gelene kadar zaten benim shift tuşu işlemedi. Saçmalık ya. Video uzadıkça uzuyor. Bir de onu öldür diyor. <clears throat> Yanına gideceğiz, savaşacağız iki saat. Hadi Edward ya, koşuyorsan koş ya.
Lan hadi. Of Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Ya bu salak ya da ben kontrol edemiyorum. Şuradan şöyle çıkacaksın. Bak ya otuz metre var. Bir dakika ya, en mantıklısı buradan gitmek. O geri bu tarafa doğru gelmeyecek mi? Oh be, sonunda adam gibi bir yol buldum. İlk defa o adam oradayken aramızda yirmi metre var. Bu bir ilk. on dokuz metreye bak. Kesin on dokuz metre. Hadi hadi hadi. Orada hareket etmiyor mu lan? Ha, ediyormuş. Hadi be. Ne Assassin'smiş. Hadi. Vur. Hadi öldürürsün. Öldü mü? Oh be, sonunda. Şimdi sinematiği geçelim. Loading diyor, yüklüyor.
Bir dakika. Sinematiğe geçmek için E tuşuna basın diyor. Basıyorum, geçmiyor. Şu sinematik de bitsin, kapatacağım videoyu. Sinematiği geçemiyorum, kahretsin. Ya aslında bir bölümü bu adama oynadık zaten. Hadi be, ne sinematikmişsin var ya. O ne lan? Hadi ya, geç sen. Altı üstü bir sinematik. Geçilmiyor. Arkadaşlar umarım ses yüksek geliyordur ya. Oyunun sesinin çoğunu da kıstım.
Senor Duncan Walpole,
Yani elimden geldiğince kıstım. Hadi.
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
Geçilmiyor. Geçti mi? Geçmedi. Sinematiğe geçebilir miyiz? Hadi aferin sana.
If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Sinematiğe geçtim. Geçtim mi? Oo, üstümüzü değiştirdik. Kaydetti. Şimdi bakalım ne olacak. Tamam, artık böyleyiz. Kaydetme bitsin, videoyu kapatacağım. Bitti. Ben de oyunu kapatacağım bu arada. Arkadaşlar diğer bölümlerde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.